Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram'dan gizli story bakma nasıl yapabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Instagram uygulamasına giriş yapmamız gerekiyor. Instagram uygulamasına giriş yaptıktan sonra diyelim ki arkadaşlar hikayeyi gizli olarak görmek istiyorsunuz. Bunun için telefonunuz iPhone'sa sağ üstteki bar çubuğunu çekiyorum. Çektikten sonra arkadaşlar burada hücresel veriyi kapatıyoruz. Hücresel veriyi kapattıktan sonra arkadaşlar burayı dikkatle takip ediyorum. Hücresel veriyi kapattıktan sonra arkadaşlar Android'de de aynı şekilde hücresel veriyi kapatıyorsunuz. Sonra buraya geldiğinizde hikaye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hikaye tıkladığınızda böyle hücresel veri kapalı diye uyarı veriyor ama sıkıntı yok. Hikayeyi arkadaşlar daha önceden zaten e, kaydedildiği için buradan bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki hikayeleri görebiliyorsunuz ve karşı taraf gördüğünüzü e, anlamıyor. Bu yöntemle arkadaşlar gizli story'yi bakabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.